Zeynep Ada. Anneciğim buraya bir bisiklet koymuşlar. Bu kimin bisikleti acaba? <laughs> Sen niye ağlıyorsun şimdi? Anneciğim ben nereden bileyim kimin bisikleti bu? Binmek mi istiyorsun? Tamam bindireyim seni. Dur Zeynep Ada kıyamam. Dur bindireyim seni dur. Binmek istiyor musun Zeynep? Binmek istiyor musun? Tamam binelim binelim tamam. Zeynep Ada bisiklete binmek istiyor çocuklar. Onu şimdi bisiklete bindireceğim. Çok ağladı. Zeynep Ada'yı bisiklete bindirdim. O kadar ağladı ki bisiklet için. Ama bu bisiklet kimin olduğunu biz bilmiyoruz. Bindik ama inşallah kızmazlar Zeynep Ada bize. Burak Yağız. Nasıl? Güzel mi salıncak?
Güzel güzel.
Kimin bu salıncak?
Benim.
Kim kurmuş buraya salıncağı?
Sen koydun.
Ben mi kurdum?
Sen koydun.
Ya hiç hatırlamadım bak.